Evet arkadaşlar, render çıktım burada. Bu şekilde bir çıktı elde ettim. Şimdi bunu e, Photoshop'la açalım. Evet, gördüğünüz gibi e, render'ım burada. Şimdi hemen şeyi de açıyorum. Open diyorum. Evet, şu an iki fotoğrafım da burada. Gördüğünüz gibi. Şimdi bunları hemen üst üste bindireceğim. Alıyorum. Şimdi bakın bunu bu şekilde oturtturduktan sonra buradan opacity değerini biraz düşürüyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi hemen Edit'e geliyorum. Transform diyorum. Scale'e geliyorum. Şimdi bakın bunu üst üste bindirmeye çalışacağım biraz. Evet, şuralardan da gördüğünüz gibi. Evet, şu an oturdu. Enter diyorum. Opacity'yi açıyorum. Şimdi bakın şunun da hemen kilidini kaldırayım. Görüntümü aşağı alıyorum. Şimdi bakın. Fotoğrafım bunun altında, yani render'ım bu fotoğrafın altında. Buradan silgimi alıyorum. Şuradan size'ını biraz düşürerek silmeye başlıyorum. Pardon. Tabii layer'ı seçiyorum önce. Şimdi bunu farklı şeylerde de yapabiliriz. Metotlarda da yapabiliriz. Buradan hmm, arkadaşlar Lasso Tool'la seçerek de yapabilirim. Silebilirim burayı. Bakın istiyorsanız öyle yapalım. Lasso Tool'u alayım.
Giriyorum bakın şöyle içlerine doğru. Seçim işlemi biraz böyle ağırdan yürür gibi görünse de arkadaşlar. Evet. Şimdi alt tuşuna basarak biraz uzaklaşıyorum. Buraya sağ klik yapıyorum. Pardon. Şimdi burayı seçtik. Açıyorum. Gördüğünüz gibi buranın üzerine geliyorum ve silmeye başlıyorum. Ah, pardon, tuğlaları silmeyecektik. Ah, bir saniye. Tuğlaları silmeyi, silmeyeceğiz arkadaşlar.
Şimdi bakın buraya yaklaşıyorum iyicene. Şimdi burada şu yolu falan bırakacağım arkadaşlar burada. O yüzden biraz hassas bir silme işlemi yapmak lazım. Şuradan. Buraları da bir ağaçla falan kapatacağım. Çünkü şurada şey var gördüğünüz gibi. Bir yansıma gibi bir şey var. Pardon, şimdi şuraları şöyle biraz daha yaklaşıyorum. Bakalım şimdi biraz uzaklaşıp. Evet, şuraya da bir girelim. Evet, orada şey varmış. Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi şöyle bir görüntü elde ettik. Hemen evet bakıyoruz. Evet. Buraya geliyorum, seçimden çıkıyorum. Ya pardon, aslında bir geri geleyim. Şimdi bakın. Ee, seçiliyken burada hemen şeye geliyorum. Layer'ın üstüne tıklayıp Select Inverse diyorum. Bakın şimdi şuraları düzelteceğim. Şurada, şuradaki şeyleri görünen. Hemen bunun için gördüğünüz şu, şu tool'u kullanıyorum. Stamp. Ah pardon. Şuranın üzerinden yapacağız.
Evet. Sanıyorum bu yeterlidir. Evet. Şimdi hemen buraya ee, arkadaşlar layer birin üstüne tıklıyorum. Yani render'ımın üstüne. Şuradan yeni bir layer açıyorum. Burada beyaz renkteyken fırçamı alıyorum. Hemen buradan fırçamın boyutunu da ayarlıyorum. Şimdi bakın şöyle bir yandan beyaz bir renk çekiyorum. Ve buraya arkadaşlar overlay veriyorum. Ve buradan opacity değerini ayarlıyorum. Fırçamı biraz inceltiyorum. Hafif overlay'ini biraz daha aç açalım. Şuradan silgimi alayım. Opacity değerini biraz düşürüyorum. Arkadaşlar yeniden fırçama geliyorum. Şimdi bakın bu e, bize böyle, e, zeminde hafiften böyle bir yansıma, beyazlatma imkanı tanıyor. Bakın gördüğünüz gibi. Şimdi şunun opasiteyi biraz daha kısayım şeyin. Hafiften şöyle dokunuşlar yaparak, evet. Gördüğünüz gibi. Şimdi buraya bir ağaç çağıralım. Open diyorum. Bakıyoruz şurada nerede bizim şeyimiz, klasörümüz. Evet, şurada. Photoshop materyaller, ağaçlar, bitkiler. Şimdi bakın buradan hmm, bakalım açılsın abi. Evet, şunu açalım. Aç dedik. Gördüğünüz gibi geldi. Bunu hemen çekiyorum kenara ve sahnemin içine bırakıyorum.
Edit diyorum. Transform Scale. Şimdi şuradan bakın bir köşesinden tutacağım. Shift'e basarak çekeceğim. Ya da gerek de yok. Direkt şöyle hemen ayarlayayım onu. Boyunu scale ile. Bıraktım arkadaşlar. Hemen bundan bir tane daha aldım. Bunu da götürdüm şuraya. Onun da hemen transform scale diyerek boyunu boyutunu ayarlıyorum. Şöyle biraz yukarılarda bırakalım. Bundan bir tane daha alayım. Şuna gireyim şuraya biraz çekelim, orada kalsın. Bundan bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım. Bir tane daha alalım ondan. Yine bir kopya daha. Evet arkadaşlar, bu şu an böyle bir örnek oldu bize.